Arkadaşlar merhaba. Bugün 13 Ekim Cuma günü saat 11.37 ve şimdi dün satıcılı bir gündü ve bugün de devam ediyor. Dün satıcılı bir günde ADGYO üzerinden borsayı BOFA'nın nasıl manipüle ettiğini, nasıl satışa sürüklediğini, daha sonra da daha ucuz fiyatlar nasıl topladığını saat saat verilerle anlatmaya çalışacağım. Şimdi önce saatlik verilere bakalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi saat dünkü şeyde kapanış itibariyle Ak Yatırım 1.530.000 lot almış. %55'ini almış. Satımda da A1 Capital, Bank of America ve Yatırım üçünün toplam şeyi de %50 geçiyor. Ben bu %50 üzerinden 4 firmayının saatlerini toplamaya çalıştım. Buradan yani hisse üzerinde nasıl manipüle ettiklerini, nasıl fiyatı baskıladıklarını onları görmeye çalıştım. Hani hangisi ne yaptı diye onu görmeye çalıştım. Çünkü Ak Yatırım'a bir şey diyemeyiz. Çünkü Ak Yatırım günün her saatinde alım yapmış. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi şunları ben burada tek tek söylemeyeceğim. Buradan verileri aldım tek tek. Saat 10 ile 11 arası gibi, saat 11-12 arası, ondan sonra 12-13 arası bu veriler hangisi hangi saat olduğu için ondan sonra grafikte daha iyi göreceğiz bunları. Önce bunları aldım buradan siz de kontrol edebilirsiniz. Saat 13-14 arası, saat 14-15 arası, 15-16 arası. Ben bu verileri buradan kullandım. Burada sadece bu maliyetle ilgili neden kullanmadığımı bu 16-17 arasında zaten buradaki maliyetleri görüyorsunuz. 32, 33, 33, 33,5 gibi değerler varken şimdi şeyde A1 Capital diyorlar ki mesela deniyor ki 35 80 86, yani bu rakamı bu saat içerisinde hiç görmedi. Yani dün böyle bir rakam görünmedi. Onun için mümkün değil. Bunun için ben buradaki maliyet şeylerini, verilerini kullanmıyorum. Bunlar yanlış veriler ihtiva ettiği için. Gün içerisinde sabahtan böyle bir satıcılı, alıcılı satıcılı bir işlem vardı. 35'lerden, 34,5'lardan, 35-30'lardan böyle işlem gören bir şeydi. Ondan sonra 36'ya doğru yaklaştı ve daha sonrasında satıcılı 15 gibi satıcılı bir şey geçirdi. Fakat burada şeyin ADG'nin şeyi bir yerde elinde bulunduran yatırımcı işlem yapmadı. Bu yani bu herkese bir anlamda yapılmaması gereken bir şey. Birileri baskıladığı zaman işlem yapılmayacak. Ne zaman ki daha düşük olduğu zamanda o kişiler varsa elinizde nakit ayırdırsanız ondan alım yapacaksınız. Ama işlem yapmayacaksınız. Yani tahtayı bir anda kapatmanız lazım. Bununla ilgili şey, bu da borsadaki şey. ADG'de işlem yapılmadı ama borsada çok büyük işlem yapıldı. Burada görüyorsunuz ki Saat 14 ile 14.50 arasında şurada çok satışlı bir zaman geçirildi ve 8250'ye kadar borsa indirildi. Daha sonra şu arada yavaşladığı zaman burada 16.30'da tekrar bir satışa geçildi ve 17.20'den sonra da alıma geçildi. Burada 8100'e kadar borsa düşürüldü. Daha sonra 8259'a çıkarıldı. Şimdi burada kimler aldı, kimler etti şeyini biz ADGYO üzerinden bir yerde inceleyeceğiz. Şimdi burada bakalım maliyet tablomuza. Burada maliyet tablomuzda saat bu verileri almışız. Bunları şimdi grafikte kullanacağız. Burada her saatin 11, 10, 11 arası, 11, 12 arası bu verileri tek tek elle giriyoruz bu şeyi çıkarmak için. Oradaki maliyet hesabına güvenmediğimiz için. Daha sonra da burada Ak'ın işte toplamda ne kadar aldığını, ne kadar sattığını, burada BOFA'nın ne aldığını, ne sattığını gibi bunları görüyoruz. Burada toplamda deniyor ki işte Ak Yatırım 1.485.646 bu verilerle alım yapmış. BOFA 517 bin satım yapmış. Yatırım 360 bin satım yapmış. A1 Kapital 145 bin satım yapmış. Tabii şimdi bu alım ve satımları hangi saat diliminde yapmışlar? Yani önemli olan bir yerde o. Şimdi bunlara geçelim. Burada da fiyatımızı görüyoruz. Ve bunlar da saat 11, yani 10 ile 11 arasında 11'de yazdım. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Burada da saatlerini yazdık ve bunu grafiğe döküyoruz. Şimdi grafikte gözümüze daha iyi gelecek ve oradan diyeceğiz ki evet, şimdi bakıyoruz. Saat 11'de mesela Ak Yatırım 605 bin lot almış ve BOFA 402 bin lot satmış. BOFA görüyorsunuz burada satım, satım yapmış, satım yapmış, satım yapmış, satım yapmış. Daha saat 15'e kadar şeyi baskılamış. <clears throat> Hissenin düşmesini sağlamış. Buradan da fiyatlara bakıyoruz. Burada da fiyatları görüyorsunuz. Öncesinde Ak Yatırım'ın alımıyla 33.90'dan yani başlangıç, yani en başta diyelim tek Ak Yatırım değil de 33.90'dan 35.06'ya, daha sonra 35.68'e, 35.20'ye kadar gidiyor. Saat 15'te yoğun satım geliyor. Satımı kimden geliyor? Satım burada yatırım finansmanla Bankof başı çekiyor. Yatırım şeyde firmaya fiyatı düşürmekte çekiyor. Sonrasında burada gördüğünüz gibi burada da alım kısmı var. Şimdi kimler aldı şeyi? Fiyat mesela 16'da, saat 16'da fiyat 30.86'ya düştüğü zaman da burada A1 Ak Yatırım'a demiyoruz çünkü o sabahtan beri alımda ve burada düştüğü zaman tekrar alımı güçlendiriyor. Yani en baştaki sabah 10 ile 11 arasındaki güçlü alımdan sonra yatay bir seyirlikten sonra burada saat bu düşümden sonra Ak Yatırım alımda 388 bin lotla güçlü alım yapıyor. Hisseyi tutuyor bir yerde ve BOFA fiyatları düşürdükten sonra şeye geçiyor. Alıma geçiyor.
Alıma geçiyor. Burada gördüğünüz gibi alıma geçiyor. Ve şimdi son 3 zamandır 3 zaman diliminde şu 33.80, 33.90, 33.86 zaman diliminde BOFA'nın alımlarını görüyorsunuz. Burada da nete bakalım. Yani toplam nette 526 bin satım var, 142 bin satım var, 114 satım var. Bu ilk 4 firmanın hareketinde şeyde işlemde. Daha sonra da düştüğü zaman 610 binlik net alım var. Daha sonra 224 bin net alım var, 114 bin net alım var. Bizim yapmamız gereken hissemiz düştüğü zaman, hareket böyle yoğun hareket ettiği zaman tahtadan uzak kalmak. Eğer varsa her zaman için yani portföyümüzün %10'unu, %20'sini belli bir miktarını nakitte bulundurmak ve burada satıcıları takip ederek eğer ki düşüm olduğu zaman bu alım kısmında yani 33.86'ya gelmiş ve BOFA, Ak Yatırım gibi kurumlar da yani sabahtan beri satan kurumlar da alıma geçmişler. Alıma geçtiği an bizim de kağıdı hisseyi alıyor olmamız lazım. Yani bir portföyde belli bir nakit bulundurup alıyor olmamız lazım. Burada bunu anlatmaya çalıştım. Yani Ak Yatırım işte BOFA satıyor diye baskıladığı zaman bunlar hepsini bilinçli yapıyorlar ve ellerinde borsanın da %20'sini finansal olarak şey yapabilecek ellerinde bir imkanı var, gücü var ve bununla birlikte 35.68'den 35.20'ye, 34.72'ye en sonunda 33.86'ya düşürdükten sonra buradan hisseyi alıp burada yatırıma yönelmiş oluyor. Burada bunu göstermeye çalıştım. Yani burada A1 Kapital'in fazla bir şey yok. Yani o kapasite olarak ama ilk dörtte olduğu için onu belirttim. Yatırımın da burada fazla bir fonksiyonu yok. Yani burada daha çok olay Ak Yatırım ve BOFA üzerinden dönmüş. Bunu anlatmaya çalıştım. Böyle şeylerde borsada kayıtsız kalalım. Her zaman da bir nakit akçemiz elimizde olsun. Onunla da bu düşüm zamanında burada %4, %5 düşüm olmuş. 35.68'den 33.86'ya yaklaşık arada yani %6, %7'lik bir fark var. Böyle bir farkta da elimizde nakite kullanırız ve bunu fırsata çevirmiş oluruz. Şu anda zaten bugün de artı ikili geçiriyor. Yani şu an 35'lerde işlem görüyor. 34,5-35 arası işlem görüyor. Bunu anlatmaya çalıştım. Yani böyle şeylerde panik havasıyla işlem yapmayalım. Düşecek diye, daha düşecek diye satıma geçmeyelim. Mümkünse kayıtsız kalalım. Eğer nakdimiz varsa da bu düşüm zamanı da %5, %4 düşüm zamanı da alım yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.